Şimdi arşivden başlıyoruz. Şimdi arşivde analizden önce ya da herhangi bir zamanda fark etmiyor. Şimdi arada boşluk olmasını istemiyoruz. Şuraya bakıyorsunuz ya da şurada tıklarsınız, tamam mı? Buradan filtreye basarsınız. Şurada diyecekler ki boşluk, boş olanlar, boş olanları seçerseniz size bakın boş olanları getirdi. Bak şu kadar maç var fakat bunların sonuçları yok. Yani gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsunuz? Buradan şuradaki rakama basıyorsunuz. Ok işareti aldığı zaman. Sonra en üstteki rakama geliyorsunuz. Yine ok işareti aldığı zaman Shift'e basılı tutarak işaretliyorsunuz. Hepsi işaretleniyor. Sonra aynı yerde sağ klik yapıp satır sil diyorsunuz. Analizde sonucu olmayan, sonra buradan filtreleri tamamlarsınız. Şimdi <clears throat> sonuç olarak hepsini geldi gördüğünüz şekilde. Boşluk kalmadı. yirmi Haziran, yirmi bir Haziran. Şuradan aşağı aşağı inelim. Son sayfaya gelene kadar bir Temmuz'a geldik gördüğünüz gibi. Bak bir Temmuz'da çekildi. Artık boşluğumuz yok. Şu anda bu arşiv tamam. Aynısı kupon data arşivi için de geçerli. Burada da bakın boşluk varsa bak nerede var? Şurada. Bu boşluk olanları, bu boşluk olanları, sonucu olmayan maçları burada silmeniz gerekiyor. Mesela şu. Bu maç mesela deminki yöntemle aynı şekilde bunları sileceksiniz. Burada burada boşluk olan, sonuçları olmayan maç burada kalmayacak lütfen. Mesela burada yine, burada yine sileceksiniz. Burada sonucu yok. Sonda bile olsa demek ki e, bunun şeyi şöyle. Demek ki iddiada maç bülteni çekmişsiniz. Ona göre analiz etmişsiniz. Bir gün maçları çekmiş, e, sonuçları getirmiş. İkinci günü maçlar oynanmadığı için, sonuçları almadığı için buralar boş kalmış. <clears throat> Tamam mı? Yani bunları da sileceğiz. Sonuçları çekmeden önce mesela bunları da silelim. Bu iki arşivin, böyle iki arşivin, bunu direkt böyle sondaki olanları delete yapabilirsiniz. Sondaki iki arşivin boşluksuz ve tam olarak, yani bitmiş olarak olmasına dikkat ediyorsunuz. Bak ben direkt oradan indirdiğim bu oyundu. Bankoya geliyoruz şimdi. Bankoda normal olarak bu sonuçlar yok.
Diyecektim. Bunlar tabii bir Temmuz elli üç, otuz iki, otuz üç. otuz iki. Şimdi şurada onları bulduğu için böyle bir yaptığınızda hiçbir sorun kalmayacak. Burası zaten silinecek. Burayı başka bir şey yapmanıza gerek yok. <clears throat> Şimdi bunları yaptıktan sonra, yani bu bankodaki bu yeşiller, evet bir arkadaş diyor ki ee, buraya herhangi bir sayı yazabilirsiniz. Yani maçın sonucunu öğrenip buraya yazabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Ama oynanırken yazarsınız, hani kontrol amaçlı. Bu buna göre burayı çizer. Fakat burayı değiştirmez. Burayı değiştirmesi için, yani şu burayı değiştirmez dedim, yani şu yeşillerin yanması için doğru gelip gelmediğini. Bu arada da maçlar bunlar. Dedim, bu hafta çok da e, iyi bir sonuçlar almamışız yani. <clears throat> Bence. Buraların yanması için işte buradaki kupon dataların sonuçlarının çekilmesi olması, çekilmiş olması gerekiyor. Siz sonuca bastığınızda, şuradaki sonuca bastığınızda buradakilere sonuç atanıyor. Bunlar buraya geliyor ve bunlar da buraya otomatik olarak yansıyor. Skorları buraya atıyor otomatik olarak ve bunlar da yaşıyor, e, yanıyor. Yani bu bir hata değildir. Bu bir programın e, güzelliğidir aslında. Buraya da istediğinizi yazabiliyorsunuz fakat bunlar buna bağlı değildir. Bu direkt buraya, buraya ve bu, o da tabi nereye bağlı? Şuraya, şurada bağlı. Buralar şöyle yapalım. Ee, şunu bakınız, şurada da güzel bir formül var. Hmm. Of. Satırları değil. Sütunları göster diyoruz. Buradaki bunların yeşil yanmaları nereye bağlı biliyor musunuz? Bakın şuraya. Burada da formüller var. Yani bu yüzden silmemeniz gerekiyor. Ha, bu nereye kadar var? Bir, epey bir var. Sonra olursa <clears throat> beş yüz, bin, iki bine kadar olması lazım bu formüllerin. Sonra olursa aşağı doğru kopyalarsınız. Bunları silerseniz, şuradakilerini silerseniz, yani şuraya kadar, buralarda şu top olan yerlerde formül var. Buralarda formül yoktur. Bunları silerseniz onlar da silinir. Bunlar zaten nereden alınıyor? Kupon data arşivden alınıyor. Düşey arayla. Ee, yani şu, burası doğru olduğu sürece burası da zaten gelir. Bunu sonuca bastığınızda otomatik olarak yapıştırır. Bunu da söyleyeyim. Ee, Şimdi ne yapıyoruz? Yani sonuç çekmiyor falan filan olay yok. Yani program çok güzel çalışıyor. Onu söyleyeyim. Burayı anlattık. Şimdi ne oldu? Sonuçları çekelim. Yine çok uzamış video. Ama yapacak bir şey yok yani, uzuyor. <laughs> Sonuçları çekiyoruz. Ben bugünkü sonu, e, bülteni çekmiş olacağım. Siz de analiz ettirebilirsiniz. E, analiz ettirmek uzun sürüyor diyor. Aslında çok da uzun sürmüyor. Bakın bülteni şu anda çekiyorum. Daha bir otuz saniye olmadı. Gördüğünüz gibi şey sonuçları çekiyor, pardon, bülten demiştim. Sonuçları ve bülteni bir dakika içinde çekiyor zaten, bir dakika içinde. Analiz yapması uzun, bilgisayarınıza, internet bağlantınıza e, bağlı olarak uzun sürebilir. Fakat öyle çok bir uzun sürme olayı yok. Çok da kasmıyor bilgisayarı. Hafif bir program bu. Çünkü kendi içinde analizini bitiriyor. Sorunlarınızı evet şu anda çekti. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Kayıt. Kayıt bölümüne çekti şunları. Şu anda indirdi. Bunları sonuçları olanı veya olmayanları. Bakın buradaki hepsini arşive attı bu şimdi. Nereye attı? Şuraya bakın. Gördünüz mü? Ve şimdi iki kere aynı şeyi attığımız için mükerrer dosyalar oldu. Bunları ben temizleyip tekrar e, indirdiğinizde şey yapacağım ve göstereceğim. Yani bir Temmuz'da şimdi bir sürü mükerrer dosyamız olmuştur büyük bir ihtimalle. Bir, bir gördüğünüz gibi bir, iki, üç diye başlıyor. seksen tekrar kırkta şurada yine yine başlıyor. Bu şekilde bunları atıyor buraya. Ben bunları sileceğim, düzenleyeceğim. Ha, bunları bakın nasıl düzenleyebilirsiniz. Yine az önce gösterdim. Yani bu arşivde bir mükerrer olmayacak. Mükerrer olanları sileceksiniz. Tekrar edenleri. İki, böyle boşluk olmayacak. Sizi yanıltır. Mükerrer olanlar sizi yanıltır. Aynı şeylerde e, bir sürü şey çıkartır. <clears throat> Şu şekilde geldi. Bakın şunlar boş şu anda. Onlar boş ve buralar da boş. Görüyor musunuz? O yüzden bunları ne yapıyorsunuz? Böyle aynı şekilde seçiyorsunuz. Ta ki dolana kadar mesela. Şuraya kadar Shift'e basıp delete ediyoruz. Bunlar etkiliyor yani. Bunları yapmanız lazım. Arşivin temiz olması gerekiyor. Tekrar eden şey olmaması gerekiyor. Bu konu hakkında da ben zaten şu anda çekimler yapıyorum. Yılbaşı Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren maçlar çekiyorum. Başka ee, yeni bir programda, aynı bunun arşivi çoğaltılmış bir programında tekrar yayınlayacağım.
Bitince bu çok acil yayınlamam gerektiği için bunu bu şekilde yayınladım. Sonra insanlar başka fikirlere kapılabiliyorlar. İşte şimdi burada mükerrer şeyler oldu. Sonucu ikinci kez çektiğim için aynı şeyleri tekrar buraya kopyalamıştır büyük bir ihtimalle. Bunlara ben bakar gün size doğrusu olanı yükleyeceğim. Aynı şekilde indirebilirsiniz. İndirdiğinizde doğrusu olarak inmiş olacak. Aklıma gelen başka bir şey. Yani burada önemli olan, evet dediğim gibi arşivin temiz olması. Şuralar. Boşluk gördüyseniz, boş bulduysanız, sonucu olmayan maç bulduysanız mutlaka silmeniz gerekiyor. Buranın ve buradakilerinin. Burayı silmeniz gerekiyor mutlaka. Çünkü burada da yine sizi yanlış sonuçlara götürecek. Böyle yanlış silerseniz onu da yaparsınız. Şunları silersiniz. Daha önce aynısını çizdik. Ondan sonra bankoya geliyorsunuz. Banko burada. Bankoda yani ne kadar tuttuğunu görebilmeniz için aslında buraya koyduk. Silmeyebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Hangi oranlarda hangisi gelir ona göre ee, bakabiliriz. Evet. Şimdi analiz bölümüne geliyorum. Bütün maçları çek diyeceğim. Ondan sonra da bu şekilde size vereceğim. Düzenli bir şekilde buraya aynı linkten indirebileceksiniz. Ondan sonra ne yap yapmanız gereken tek şey, bu arada çeksin. Bütün maçları çekin. Yani günlük çekin bence. Ya da iki tane ayrı bir Excel kurun. Birisi genel, birisi de kupon yapmak için. Kupon yapmak için olanı iddaada çektirin maçları. Diğerisinde de arşiv tutun. Bu arşivdekileri de mesela bütün maçları çektik ya mesela bugün şimdi şu andan itibaren yüz doksan iki maç çıkarttı. Bunu tümünü analiz et diyeceksiniz. Şu anda kayıt bölümü sıfırdır gördüğünüz gibi. Ondan sonra kupon data bölümündeki bir şey kalmadı. Burada kupon datadakilerini buraya otomatik olarak atıyor zaten, onu biliyorsunuz. Burada da böyle boşluk bir şey kalmayacak ve tekrar eden maçlar olmayacak. Şu anda vardır. Çünkü iki üç kere çektiğim zaman iki üç kereyi de buraya attı. Ben onları temizleyeceğim. Temiz bir şekilde size bırakacağım. Ha, ne diyorduk? Burada arşiv oluşturmak istiyoruz. Bütün maçları çekersiniz bugün. Yarın da sonuçları çekersiniz. Öbür, öbür tarafa analiz yaptırdıktan sonra banko tarafına atar. Böyle böyle güzel bir arşiviniz olur. Ee, illa iddiadan nesineden falan oynayın. Yani buradan oynayacağım derseniz ikinci bir adını değiştirirsiniz. İkinci bir şekilde oradan analiz ettirip maçları Oradan da tek e, kontrol edebilirsiniz. Şimdi analiz tabii ki buraya sığmaz, zaten epey farklı oldu. Yine de sorunlarınız, çözemediğiniz problemleriniz olursa lütfen bana dönüş yapın. Mail olur. Bu program e, videonun altına yazınız. Bana ulaşıyor. Ben hepsiyle ilgileneceğim. Yani e, programda herhangi bir sorun yoktur. Şu anda canavar gibi çalışıyor. Güzel sonuçlar da çıkartıyor. Tabii ki bu sonuçlar bir, sizin arşiv tutmanıza bağlı. Biraz da tabii bu olaylardan anlamanıza bağlı. E, açıkça söyleyeyim, ben öyle fazla oynamıyorum. Ben sadece Excel'ini yapıyorum. E, sonuçlarına bakıyorum. Böyle iddiayla pek bir şeyim yok. Hmm. Ondan sonra <clears throat> arşivi tuttuktan sonra <clears throat> ve ligler başladıktan sonra emin olun ee, çok güzel kasa katlayabileceğinize inanıyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gösterdiğiniz ilgi, alaka için çok teşekkür ediyorum. Şans sizinle olsun, yolunuz açık olsun.